Bu iki aracı da çekelim. Bir üç yirmi arkadaşlar. E otuz altı dört yüz seksen binde beş yüz on üç bin T L fiyat belirlemişler bu E otuz altı için. Şimdi bu B M W'lerde E diye bir isim takmışlar. Bunu niye takmışlar? Herkes çok merak ediyor. Birçok arabada normal bir isim varken örneğin Volkswagen Golf demiş ya da işte Passat demiş ama B M W'ler işte E ile daha sonra bu isimleri F ile sonra da G ile değiştirdiler arkadaşlar. B M W kendisi böyle bir isim üretti mühendislik açısından. Hani halk arasında daha kolay tanınsın. Bu şekilde bir yola gittiler. İşte e, doksanlı yıllardan iki bin onlu yıllara kadar şu kasalarına, şöyle kasalarına E serisi diye koydular. İşte E otuz altı, E kırk altı, E otuz. Daha sonra da işte iki bin onlu, iki bin dokuz yıllarında üretilen mesela bir B M W yedi kırk var. Kanala da atmıştım. Mesela o serilerine de F serisi diye koydular. Ondan sonra şu an günümüzde de daha çok G diye kasa isimlerini belirttiler. Bunu da, bu bilgiyi de sizinle paylaşmış olalım. B M W neden harf olarak kasa ismi koyuyor onu da belirtmiş olduk. Hemen bir iki bin model Ford Focus bir var. Onu da paylaşalım. üç yüz bir bin kilometrede bir altı benzin L P G'li sedan. Bunun da abilerimiz fiyatını ne diyorsunuz abi?
üç yüz elli abi.
üç yüz elli bin T L'ye şöyle bir Focus bir bu pazarda bulabiliyorsunuz. Evet. B M W ile Ford Focus'u çektik. Abi teşekkür ederiz. Evet. Şöyle devam edeceğim. Abiler teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Hayırlı satışlar.
Kolay gelsin.
Evet, sağ olasın. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bir Citroen C üç mü abi? Kolay gelsin. Çekebilir miyiz?
Tabii tabii abi.
Evet. iki bin on iki model bir dört manuel bir Citroen C üçü de sizinle buluşturalım. Otopazarına çok gelmeyen araçlardan bir tanesi. Bu da Citroen'in B segment aracı. Yani en küçüklerinden bir tanesi. Daha küçüğü var mı bilmiyorum ama bir C üçü sizinle buluşturuyoruz. iki bin on üç yılında üretilen bir araç için tasarımı bence gayet güzel. Belki benimle birlikte ilk defa gören arkadaşlarımız vardır. Bu Citroen C üçü sizinle buluşturduk arkadaşlar. seksen beş bin kilometrede, yılı da çok değil. Yılını da şey, kilometresi çok değil arkadaşlar. Yılına göre seksen beş bin, normalde de çok değil. Ve dört yüz doksan dokuz bin T L olarak belirlemiş bu.
Pazarlık payımız var.
Var mı abi? Citroen C üç için abimiz pazarlık payımız var. Kilometresi yılına göre gayet düşük. Onu da söyleyelim.
Arayıp daha detaylı bir bilgi alabilirsiniz.
Çekim mi yapalım?
Evet. Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, kolay gelsin. Bir araba vardı da çekim yapabilir misin?
Nerede abi? Yol üstündeyse çekeriz abi. Çok fazla hani yolumuzu değiştirmiyorsa. Evet, şöyle geliyorum abi yetişirsem.
Focus.
Evet. Focus iki mi bir mi?
Üç buçuk tutayım.
üç buçuk titanyum. Geliyorum abi o tarafa doğru. Evet, CarVisit. CarVisit kanalında abi.
Harbi.
Evet, CarVisit.
Harbi ben biliyorum, takipteyim sizi de.
Evet. iki bin on iki bir Fluence bir beş T S I Touch paketmiş. iki yüz bin kilometrede, yani iki bin on iki on üç yıllık bir araba, ortalama yüz elli bin civarı kilo, şey on beş bin kilometre yapmış aylık. Bu da normal bir değer arkadaşlar. Ha, yıllık pardon, yıllık. Bu ee, otomatik mi abi?
Manuel.
Manuel bir Fluence'i gösterelim. Bu rengi de fil dişi, evet. Fluence'in dışında tamam abi, bu tarafa doğru geliyorum. Ee,
He biliyorum ya abi, ben takip ediyorum ya.
evet. Merhaba abi. Şöyle dediğim gibi birçok arabada bu rengi bulamazsınız. Bu fil dişi sanki bu araç için üretilmiş. Bazı arabaları bazı renklerle tanırsınız arkadaşlar. Bence bu da onlardan bir tanesi. Ben bu rengi gördüğümde Fluence diyorum arkadaşlar. bir beş T S I dizel iki yüz binde, buna da beş yüz doksan beş bin T L yazmışlar abilerimiz. Şu güzel aracı da sizinle buluşturduk. Yine bir iki bin on üç model bir iki Jump. Evet. i yirmi arkadaşlar, orijinal yüz beş bin kilometrede. Evet. Bunu da size soralım arkadaşlar. iki bin on üç model. Bu i yirmi için yüz beş bin kilometre az mı çok mu? Evet. Ben mesela iki bin on üç model bir araba görüyorum abi. Anlatıyorum işte. Araba işte yüz elli binde. Diyorum ki kilometresi düşük diyorum. yüz elli bin düşük mü diyorlar. Evet, iki bin on üçe göre çok düşük bence abi yani.
on iki yaşında araba ya.
<laughs> Evet, bu da bence çok düşük abi yani yılına göre. Evet, bu bir iki i yirmi Jump'ı size buluşturduk. Tramersiz yazmışlar arkadaşlar.
Trameri yok abi.
Trameri yok. Değişen boya ne? Onu da soralım.
Var abi, orada eksper raporu var hemen önünde de.
Onu sanki şöyle şöyle hızlıca gösterelim. Ban yememek adına. Airbag'ler açılmamış arkadaşlar. dört yüz doksan bin T L'ye şöyle bir düşük kilometreli i yirmi bulabiliyorsunuz otopazarında. Abilerimize teşekkür ederiz. Var mı daha? Şöyle devam edelim varsa daha.
Abi bak tek tek değişen ağır hasarlı bu.
Şimdi e, Getz'i özellikle birisi sormuştu kanalda. Abi otopazarına gidersen Hyundai Getz'i çeker misin? Bulduk işte. Hani bulunca çekelim.
Kapılar orijinal, tavan orijinal.
Neresi değişen abi?
Sağ ön çamurluk değişen abi.
Evet, sağ.
Bagaj havuzundan aldığı darbeden dolayı ağır hasarlı.
Ağır hasarlı. Evet.
Zaten normal dört yüz elli beş yüz lira.
Yani şöyle ağır hasarı nereden aldığını biliyorsan iyi bir ararsınız, detaylı bir ekspertizle bilinir yani.
Bagaj havuzunda.
Ee, hani ön kısım özellikle ağır hasarlı araçlarda ön kısma dikkat edin diyorlar.
Önde sök tak boya var. Ön- önden girme yok.
Evet. Bir Hyundai Getz bir dört Dodge diyen var, Dodge diyen var arkadaşlar. Dodge motor arkadaşlar. Bu da Hyundai'nin ürettiği en iyi motorlardan bir tanesi. yüz altmış dokuz bin kilometrede. Bunun da fiyatı üç yüz altmış bin T L. Tek değişenli bir Hyundai Getz arkadaşlar. Hemen yan tarafında da bir Volkswagen Jetta değil mi abi?
Jetta.
iki bin sekiz bir dört T S I Comfort paket arkadaşlar.
yüz yirmi ikilik.
yüz yetmiş sekiz bin kilometrede. Şimdi bunu da biliyorsunuz abi, bu Jetta'nın ilk kasası. Bunu da Volkswagen üretirken piyasaya tutunmak için çok iyi bir kasa yaptı abi.
Çok da iyi tutundu yani.
Evet, yani bunu şu arabanın yanına gelmeyinceye kadar ya da arkasından görmeyinceye kadar insanlar Passat sanıyor abi. Anladın mı?
Hala Passat sanıyorlar.
Evet. Onun için hani bu araba Jetta Bora'dan sonra tabii ki üretildi. Bora'nın devamı olarak diye söyleyeyim arkadaşlar. Hani piyasaya yeni girdiği için Volkswagen'in ürettiği en iyi kasalardan bir tanesi. Şöyle içini paylaşalım. Yani koltuk genişliği, iç hacmi, arabanın görünüşü bir D segment araç gibi görünür. Dediğim gibi arabanın yanına gelmeyinceye kadar şöyle hep Passat mı Jetta mı diye hep tereddütte kalırsın bu araç için. Bagajını da göstereyim. Yani bence beş yüz elli altı yüz litre arasında bir bagajı var. Fabrika verisini bilmiyorum. Bilenler zaten yazar. Çok böyle detaylara takılmıyorum arkadaşlar. Ortalama beş yüz elli litre altı yüz litre arasında bir bagajı var. iki bin sekiz model bir dört T S I bir yüz yetmiş sekiz benzinli.
yüz yetmiş sekiz orijinal.
Bunların F S I'ına abi L P G'de sorun yapıyor diye biliyorum.
Evet, T S'de sorun yok.
Burada L P G takılabilir ama bunda yok herhalde.
Yok, evet.
Takılmamış. yüz yetmiş sekiz mi? Zaten çok kilometresi de yok arkadaşlar. Yine güzel seçeneklerden bir tanesi arkadaşlar. Güzel bir Jetta'yı buluşturdum. Araçlarınızın çoğunun kilometresi düşük, onu fark ettim abi.
iki yüz bin altına bakıyor.
Evet, evet. Bunun da fiyatını beş yüz on bin T L olarak belirlemişler abilerimiz. Bu dört beş tane aracı çektik. Düşük kilometre en azından yıllarına göre. Teşekkür ederiz abiler. Kolay gelsin, hayırlı satışlar. CarVisit'te paylaşacağım abi. Canlı yayında değiliz. Paylaşacağım. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar abi. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, düşük kilometreli birkaç tane araç bulduk yılına göre. Onları da sizlerle buluşturduk. Şurada bir Alfa Romeo buldum. Onu çekmek istiyorum. iki bin altı model Passat bir altı F S I. Şöyle beş yüz otuz bin T L olarak fiyatını belirlemiş abimiz. Üstte bagajı var. Evet. Bir Alfa Romeo yüz elli altı abimiz otopazarına getirmiş. bir altı on altı var. Alfa Romeo. Abi kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Çekebilir miyiz abi? Evet. Çok otopazarına görmediğimiz araçlardan bir tanesi. Kapı ağırlığı gayet fazla aracın, bilmiyorum net ağırlığı ne kadar ama şöyle içini merak edenler belki vardır. Çünkü piyasada çok çok olmayan araçlardan bir tanesi. Ama fiyatını da gayet abimiz düşük yazmış ve şöyle aracın arka kısmı da bu şekilde. Bir Alfa Romeo yüz elli altı otopazarında yüz doksan mı yazmıştın abi?
yüz doksan.
yüz doksan bin liraya bulabilirsiniz. Kapı şurada yandan açılıyor arkadaşlar. Tamam abi, açmana gerek. Evet. Şöyle tamam abi, şöyle açmışken gösterelim abi. Arka kısmını da merak edenler için. Şöyle C segment bir sedan arkadaşlar. Onu da ben kapatamadım herhalde. Bu Alfa Romeo'yu sizinle buluşturduk. bir altı on altı valf yüz doksan bin liraya bu aracı bulabiliyorsunuz. İsterseniz irtibat numarası da var abimizin. Arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hayırlı satışlar, kolay gelsin. Evet. Arkadaşlar devam edelim. Farklı marka. Fluence dört yüz altmış bin lira. üç yüz elli bin kilometrede. Bir Opel Corsa var. Yine belki merak eden arkadaşlarımız vardır. Twinport Aktif Opel Corsa bir dört doksan üç bin kilometrede bir parça hatasız boya yazmışlar, hatasız. altı yüz seksen beş bin liraya bu Opel Corsa'yı bulabiliyorsunuz. Yine i yirmi değişen yok yazmışlar. B altı üç dört parça boya. Bir Hyundai i yirmi. Sizin mi abi bu? Ha size mi?
Evet.
Çekebiliriz değil mi abi?
Tabii ki lütfen abi.
Evet. i yirmiyi sizinle buluşturuyoruz. Bel altı üç dört parça boya. Benzinli mi dizel mi?
Dizel abicim aracımız.
bir dört dizel arkadaşlar. Şöyle manuel iki bin on iki model. İçini de merak edenler için gösterelim.
Koltuk döşemeleri gayet temiz. Herhangi bir deformesi yok. Şöyle. En altta irtibat numarası var. Bu i yirmi için arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Fiyatına ne diyorsun abi?
beş yüz altmış beş isteriz ha pazarlığımız.
beş yüz altmış beş liraya bu i yirmiyi bulabiliyorsunuz. Yine doksan dokuz model bir Palio var. bir dört L.
Evet, doksan dokuz muayene.
Evet. iki bin yirmi altı muayeneli Lovato marka L P G iki yüz yetmiş bin kilometrede değişeni yokmuş arkadaşlar bu arada. doksan dokuz model Fiat Palio.
iki yüz elli sekiz bin lira abi bu da.
Buna da iki yüz elli sekiz bin fiyat belirlemiş. En altta irtibat numarası var. Göstereyim mi abi koltuk döşemeleri? Koltuk döşemeleri. CarVisit kanalı abi. CarVisit. Kanalın adı CarVisit arkadaşlar. Onu da bildirelim. Evet. iki yüz kaç dedin abi?
iki yüz elli sekiz bin lira abi.
iki yüz elli sekiz bine şöyle bir Fiat Palio bulabilirsiniz. Bitti mi abi sizin? Şurada mısın?
Kırmızı Hyundai'ye kadar.
Devam. Egea'yı gösteriyorum arkadaşlar. Yine Egea'nın kardeşi Linea da var. bir iki bin on yedi model Fiat Egea var. bir üç Multijet doksan beş beygirlik Easy paketi. iki yüz yirmi dokuz bin kilometrede değişen sök tak yok demiş. Bir tam iki lokal parça boya var. Bu Egea'nın fiyatına ne diyorsun abi?
altı yüz altmış beş.
altı yüz altmış beş bin T L'ye bu Fiat Egea'yı bulabiliyorsunuz. Hemen YouTube ve TikTok'ta abi. Instagram'da da var abi. Ona da yeni video atmaya başladık. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. iki bin on üç model Linea bir dört Active Plus yüz kırk iki binde, yılına göre düşük. Onu da söyleyelim. yüz kırk iki bin kilometrede bir Linea otopazarında. Etiketini gösterelim oraya kadar gitmişken, dur bakalım. Evet. Abi beraber çıkaralım gel. beş yüz on beş bin T L fiyat belirlemiş Linea için bu otopazarında abilerimiz. Evet, kanalımızı bulmakta abilerimiz zorlanıyor. Seyle abi. Seyle. Instagram mı abi?
Instagram abi.
Evet, Instagram'a yeni video atmaya başladık. CarVisit'le. Araba ziyareti demek aslında. İsmi kolay. V I S I T. Bakalım çıkacak mı Instagram'da? Ha, şu ikincisi abi bak. O Carvisor abi.
Hı.
Evet. Şu abi şu. Şu bizim kanalımız ama daha çok abi YouTube'a atıyorum bu videonun genel halini.
Kaydı.
Onu da söyleyelim. Biz YouTube için başladık arkadaşlar. Öncelik YouTube'un her zaman. Onu da söyleyelim. Abi teşekkür ederiz. Şunu da söyleyelim. Bir Toyota Corolla bir üç X E doksan yedi model iki yüz kırk sekiz binde Borda şöyle iki yüz doksan dokuz binde. Şurada da kaput, tavan, bagaj boyasız demişler. En altta da irtibat numarası var. Fiyatına da iki yüz doksan dokuz bin değil mi abi?
Evet.
iki yüz doksan dokuz bine şöyle bir Toyota Corolla bulabilirsiniz. bir üç X E. Evet, bu araçları sizinle buluşturduk. Abiler teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Eyvallah, sağ olasın. Evet arkadaşlar, birçok aracı sizinle buluşturmaya çalıştık otopazarında. Tabii ki farklı marka model. Eyvallah abi, teşekkür ederiz size de. Bir Bora var. Abimizin Bora'yı da buluşturalım. Çekebilir miyiz abi?
Tabii tabii.
Evet. iki bin dört model Bora, üç yüz on dört bin kilometrede. Şurada irtibat numarası var. Bunu kullanabilirsiniz herhalde değil mi abi?
Evet.
Fiyatına ne diyorsun abi Bora'nın?
dört yüz on beş.
dört yüz on beş bin T L'ye şöyle bir Bora.
on yıldır bende kendim kullanıyorum, içinde sigara içinde daha bu.
Kendim bakayım be abi. Ben sigara içmediğim için abi kokusunu bilirim. Bakalım. Evet. Abim diyor ki on yıldır ben de sigara içilmiyor diyor. Evet. Sigara kokusu almadım. Doğru. Konfort mu abi?
Değil abi, Premier.
<laughs> Evet. Premium arkadaşlar. Paketi. dört yüz otuz mu demiştin abi?
on beş.
on beş. dört yüz on beş bin T L şöyle bir Bora bulabilirsiniz. Etiketini çektim. Abimize isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Abi teşekkür ederiz. Abimizin de Egea'sını şöyle buluşturalım sizinle. Çekebiliriz değil mi abi? iki bin yirmi bir model, iki bin yirmi bir model bir Fiat Egea bir üç mü abi?
bir dört.
bir dört Easy Plus benzinli arkadaşlar.
Benzinli. Easy Plus.
Fiat Egea şöyle manuelmiş bu arada, etiketinde yazıyor. seksen iki bin beş yüz kilometresi, fiyatına da sekiz yüz on beş bin T L yazmış abimiz bu Egea'sı için. Bunu da sizinle buluşturduk. Abi teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Evet. Şurada bu kasadan sonra değeri hiç bilinmeyen bir araba göstereceğim size. iki bin sekiz model bir Ford Mondeo. Ford'un D segment aracı arkadaşlar. Titan sizin mi abi? Hah. Kimin abi? Sahibi yok mu? Şöyle hızlıca gösterelim sahibi yoksa. beş yüz on beş bin T L'ye şöyle bir Ford Mondeo bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Sizin mi abi?
Mondeo'dan heh, çekebiliriz değil mi abi? Heh, bulduk sahibini. Şöyle izin almak istiyoruz tabii ki abilerimizden. Bazı arkadaşlarımız izin vermiyor. Titanium bir altı benzin L P G. L P G'si var mı abi?
Var abi var.
Şimdi bu ar motor yeniymiş arkadaşlar. Evet. Evet. Anahtarını bulamadım ama bunun dizelleri iki sıfır diye biliyorum arkadaşlar. Ama bir altı benzin L P G'liymiş. Bu araç dediğim gibi yeni yapılmış motoru.
Motor daha bir buçuk haftalık falan abi.
iki yüz yetmiş bin kilometrede fiyatını beş yüz on beş bin T L yazmışlar. Değişensiz bir Ford Mondeo, bir Kia Sportage iki var.
O da bizde abi.
Sizde mi? yüz doksan binde, bunun kilometresi düşük. Bu dizel mi abi?
Yok abi, benzin yok.
Bu da benzinli. bir altı benzinli arkadaşlar.
Manuel.
Manuelmiş ve değişensiz, tramer kaydı yok.
Değişen yok.
Evet, bu Kia Sportage'ın. Evet. Şöyle gösteriyorum sizlere. yüz doksan bin kilometrede. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bu Kia Sportage'ı sizinle buluşturuyorum. bir altı benzin L P G'li manuel bir Kia Sportage'ın içi böyle sunroof'u var. Yine otopazarına biliyorsunuz arkadaşlar çok az çok az S U V araç geliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Yani Ender otopazarına gelen S U V araç. İki par-, bu araç sizin mi abi?
Evet.
İki parça lokal va-, varmış. Yani otopazarına son zamanlarda artık S U V araç da gelmeye başladı. Daha çok bekliyoruz. Onu da söyleyelim. sekiz yüz yetmiş beş bin T L'ye şöyle bir Kia Sportage'ı bulabiliyorsunuz. Mondeo'dan sonra bunu çektik. Bir de şu, bu da mı sizde?
O da bizde abi.
Bir Honda Civic'i sizinle buluşturalım. Hatchback arkadaşlar. Bu da yine çok az gördüğümüz araçlardan bir tanesi. üç yüz yetmiş yedi bin kilometrede bir Honda Civic otomatik hatchback. Evet. iki bin ondan sonra Honda Civic genelde daha çok sedanın üzerine düştü. Şu son yılında herhalde bir tane hatchback'le birlikte sedan ürettiler. Genelde sedana döndüler. Bu da iki bin dört yılında ürettiği hatchback Honda Civic arkadaşlar. dört yüz yirmi üç bin T L'ye bu Honda Civic'i bulabiliyorsunuz. Abiler teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Abilerimize teşekkür ettik. üç tane araçlarını sizinle buluşturduk. Bu Tofaş Doğan. Senin bunu çekelim abi. Çünkü arkadaşlarımız soruyor arkadaşlar. doksan üç model bir Tofaş Doğan iki yüz yetmiş bin kilometrede, fiyatını da iki yüz elli beş bin T L olarak belirlemişler. Yine şöyle içini göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet. Koltukları tertemiz. Onu da söyleyelim. Kapı sesi de güzel abi. iki yüz elli beş bin T L etiketini gösterdim. Bu Doğan'ı bulabiliyorsunuz. Abi teşekkür ederiz tekrardan. Kolay gelsin. Evet, bu güzel araçları sizinle buluşturduk arkadaşlar. Şimdi şöyle ne kadar gezdik şöyle. bir, iki, üç, dört tane sıra gezdik ortalama. Daha otopazarının ancak onda birini gezmişizdir. Şöyle otopazarından şöyle içeri girince şöyle sağ tarafta bir alan var. Şöyle buradan da giriş çıkış yapabileceğiniz yer var. Ondan sonra bir de şurası var. Tabii ki bu bölmenin dışında buraya girmeden şu arka tarafa dolandığınız yer var. Ara sıra oradan da video atıyoruz. Oradan da paylaşım yapıyoruz. Otopazarının içi bu şekilde dolu. Araçlarla dolu. Gelen giden çok, ancak insanlar araba almaya mı geliyor, gezmeye mi geliyor, onu tam çözemiyorum. Aleykümselam abi. Onu tam çözemiyorum. Ben geçen hafta da demiştim, ben bu otopazarına gelirsem tabii ki iyi kötü bir araba almaya gelirim ya da bir yakınıma araba bakmaya gelirim. Ama burada insanlar A V M'ye gider gibi otopazarına geliyor. Şöyle şurada. Harıl harıl normalde şu an alışveriş olması lazım. Ama pek alışveriş hızına yansımıyor arkadaşlar bu kalabalık.
Yüksek yüksek pahalı pazar.
Pahalı mı? Şöyle sen almaya mı geldin abi? Evet, şöyle bakmaya gelen bir abimiz var. Pahalı diyor mesela. Belki de bir tık daha düşürebilirsek, burada bizi izleyen esnaf arkadaşlarımız var. Bir tık daha düşürelim. Belki o satış hızını yakalarız. Onu da ekstradan hatırlatalım. Çünkü burada araba bakmaya gelen bir abimiz bunu diyor. Yine hatırlatalım arkadaşlar, otopazarının yerini şurası Karacaören Mahallesi, Altındağ ilçesi Karacaören Mahallesi. Ankara'dayız ve Karacaören Sanayi Sitesi ya da Pursaklar Sanayi Sitesi, sitesi şu arkada gördüğünüz yer. Hiç bilmeyenler ya da şöyle anlatalım. Pursaklar tarafında otopazar arkadaşlar. Pursaklar'a geçince sağ tarafta bu otopazarın yeri. Buraya geldiğinizde iki üç tane büfe var. Burada yiyecek içeceklerinizi karşılayabileceğiniz yerler var. Yine tuvaleti var arkadaşlar, onu da söyleyelim. Önceden buraya ekspertiz geliyordu. Şu an yok. Böyle seyyar bir ekspertiz aracı vardı. Şu anda o da yok. Otopazarının ilk açıldığı zamanlarda.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandıracağız. Şunu isteyelim sizlerden. Tabii ki sosyal medyalara bu videolarımızı atıyoruz ama sizden şunu bekliyoruz. Kanallarımıza abone olmayı, bazı sosyal medyalarda şöyle takip etmeyi ve bildirimleri açmanızı istiyoruz. Ekstradan da videoların alt kısmında teşekkürler butonu var. Oraya tıklayıp hediyeler de gönderebiliyorsunuz. Hediye ile destek veren arkadaşlarımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Bizi takip eden, abone olan, yorumlarla bize destek olan bütün arkadaşlarımıza da yine teşekkür ediyoruz. Otopazarından bugünlük bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta veya haftalarda görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Yine sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Çünkü video çekerken birçok şeyi göz önünde bulunduruyoruz. Elimizde telefonla bir şeyleri anlatıyoruz, bir şeylere bakıyoruz. Yani ekranınıza daha kaliteli bir yayın sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sürçülisan ediyorsak da kusura bakmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.